Ordu Büyükşehir Belediyesi tarafından girişimcilerin hizmetine sunulan DAVET Girişimcilik Merkezi, Ordu'nun üreten kadınlarına da ev sahipliği yapıyor.
Çok iyi bir şey de yapar. Güzel bir kütüphane. Şunlar çok güzel. Zaten bunlar yenilenebilir şey. Tamam.
Saç usulü eski annelerimizin yaptığı şekilde yapıyorum.
Evet.
Ama un falan çok fiyatlandı.
Annem rahmetli şey yapardı. Yufka böreği yapardı. Kuru yufka. Bilsek ki şurada mesela şimdi dağ gibi yufka olur. Davet merkezini kurduk. Onun her bir harfinin ayrı bir manası var. Aynı zamanda üretimi destekliyoruz. Üretim, üretim, üretim. Üretmeden tüketim yok. Vallahi hayranlıkla izliyoruz. E, müthiş ürünler yapmışlar. Çok güzel. Yani hem hayret ettim hem hayranlıkla izliyorum. Fevkalade güzel e, ürünler üretmişler. Tabii bunun finansal model üzerinde de çalışmamız gerekiyor. Çok kabiliyetli e, kadınlarımız var. Emeklerinin böyle e, ürünlere dönüşmüş olması bizi son derece mutlu ediyor büyükşehir olarak. Biz de desteklerimizi sonuna kadar devam ettireceğiz. Çok çok güzel şeyler yapmışlar. Mutlaka görülmesi ve bunların izlenmesini ben tavsiye ediyorum. Ee, sanatkar kadınlarımızı alkışlıyoruz.
Öncelikle e, Ordu'da ve Türkiye'de yaygınlaşan e, kooperatifçilik e, sistemine yerel yönetimlerin çok fazla desteğinin olduğu şu günlerde biz de e, Ordu Kadın Emeği ORKE olarak e, Ordu Büyükşehir Belediyesi'nin ve Belediye Başkanımız, Bakanımızın e, çok fazlaca desteğini gördük. Şu an e, Ordu Büyükşehir Belediyesi'ne bağlı ek hizmet binası olan Davet Merkezi'nde e, kooperatifimize ait idari ofis olarak e, şu an faaliyet göstermekteyiz. E, Kooperatifimiz bünyesinde e, kimya kozmetikle ilgili yöre sabunu, e, bilhassa fındık yağı, bentonit kili içeren e, yöre sabunu e, üretmekteyiz atölyemizde. Bunun beraberinde yine yöresel e, yiyecekler ve el sanatları üretimi atölyelerimiz de e, farklı ilçelerimizde e, kurulmaya devam etmekte.